Bugün otuz Mayıs, bir ayı doldurduk. Daha doğrusu yarın e, otuz bir Mayıs e, bir ay dolmuş olacak ama bugünden bir ayımız doldu. E, otuz Nisan'da çıkmıştık yola. Bir aydır İskoçya'dayız. Çok güzel bir ülke. İyi ki gelmişiz. Yoğun bir şekilde gezdik. Antalya'dan Edinburgh'e indik. Direkt Edinburgh'de kalmayıp direkt yukarıda kuzeyde bulunan Aberdeen'e otobüsle çıktık. Aberdeen'de bir hafta konakladık. Çok beğendik şehri. Tavsiye ederiz. Gri e, mermerlerden, e, gri e, mozaiklerden yapılan evlerle dolu. E, granitlerden pardon. E, çok mutlu olduk Aberdeen'deki ev sahibimizden. E, odamız, her şey çok güzeldi. Şehre yakındı. Oradan atladık. Kuzeye doğru çıktık. Peterhead'e gittik. Peterhead e, birazcık e, daha böyle orta halli bir kasabaydı. Balıkçı kasabasıymış. E, orası da orada da bir guest house'da, bir pansiyonda kaldık. Orası da güzeldi bize göre. Bize göre her yer güzel zaten. E, orada da üç gece konakladık Peterhead'de. Oradan e, otobüsle yukarı kıyıyı Nairn'e kadar otobüsle gittik. Arada bir gece konakladık Bucky'de. E, yani Peterhead, Banff, Buckie, Fraserburgh derken Nairn'e, şu bizim çok sevdiğimiz kuzey kasaba Nairn'e gittik. Nairn'de bir hafta kaldık. Jim ve Corinne'le, Corinne'in evinde Airbnb çok harika bir bir hafta geçirdik. Nairn niyeyse kalbimizde çok yer etti. Hem Jim'i çok sevdik, hem evi çok sevdik. Corinne'i de tabii çok sevdik ama biz Jim'le daha çok muhabbet ettik. Ee, deniz kenarı çok güzeldi, hava çok güzeldi. Bu arada Kuzey İskoçya'da hava daha güneşli ve kuruydu. Aşağılara indikçe daha çok yağmur yaşadık. Ee, Nairn'de de bir hafta kaldıktan sonra otobüsümüze atladık. Önce Inverness'e gittik. Inverness, Nairn'ün e, en yakındaki büyük şehir. Oradan da bu arada e, Nairn'den Inverness'e gittilen yol da çok güzeldi. Otobüsten manzaralar çok güzel. E, kanoli tarlaları, gorşlar bütün ülkeyi kaplamış. O güzel kokan sarı çiçekler. E, bütün ülkede sarı ve yeşil hakim. Yani böyle İskoçya'yı böyle otobüsle gezmek çok güzeldi. Nairn'den de Inverness'e gittik. Inverness'ten otobüsümüze bindik. Biz buranın en uygun otobüs şirketi, otobüs hattını bulduk. Flixbus diye. Nedense hem otobüsleri çok güzel hem de fiyatlar çok uygun. Diğerler biraz daha pahalı. Flixbus e, otobüsümüzle Inverness'ten Glasgow'a yine otobüsle geldik. Glasgow'da indik. Bir hafta Glasgow'da Çinli kızların evinde kaldık. Onu da Airbnb değil de e, Spare Room'dan bulduk. Kızlar da e, ev pek o kadar çok ama çok çok aman kucakladığımız bir oda olmadı. Yani biraz tozlu ve kelebekli bir <laughs> evdi ama e, şehre çok yakındı, merkeze, merkezin dibindeydik. Nehrin kenarında. Adımımızı attığımız anda şehir merkezindeydik. E, Glasgow'da gerçekten çok e, büyük bir şehir. Manhattan, New York'a andır, e, anımsattı bana. Mesela Edinburgh, Edinburgh için öyle bir şey söyleyemem ama Glasgow tam bir büyük şehir havasındaydı. E, orada da çok güzel günler geçirdik. Orada şehri çok iyi gezdik. Bütün müzelere gittik. Ondan sonra deli gibi bir şehri yürüdük. Koştuk, yürüyüşler yaptık. Bu arada benim koşma e, seviyem gittikçe azaldı ama çok yürümeye devam ediyoruz. Yani e, sık sık çok uzun büyük yürüyüşler yapıyoruz. Belki de biraz yoruldum. E, ama bu arada tabii canımızın istediği her şeyi yiyoruz ama kilo aldığımı zannetmiyorum. Çünkü çok yürüyoruz, çok hareketliyiz. Glasgow'da da bir hafta kaldık. Çinli kızlar, Çinli kızları da, Çinli kızlar çok ilginçti. Çinli kızlar bize evi bıraktılar. Odanın birisine de ikisi kaldılar. Birisi psikoloji yüksek lisans yapıyordu. Baş, ilk gün onunla tanıştık. Sonra öbür esas bize ayarlayan kız Jen, e, Jean, Jean, Jenny. Onunla da tanıştık. E, bir gün bir pazar sadece gelip mutfakta yemek yaptılar. Mutfağı filan evi biz kutlan. Hatta dedim ki ben ya biz buradayız diye mi gelmiyorsunuz? Gülüştük filan. Ondan sonra ben bir yemek yapmıştım. Onlara ikram ettim. Sonraki bir akşam da biz böyle nasıl açız? Bazen de biz böyle bir şey almıyoruz akşam. Hani gündüz çok iyi yiyoruz falan filan. Akşam bazen e, ertesi gün markete gidip alırım diye. Bir de şey böyle sık sık yer değiştirdiğimiz için şeye karar verdim ben bir iki hafta sonrası içinde. Günlük alışveriş yani çok bir şeylerin kalmamasına yönelik alışveriş yapıyorum. Çünkü yola çıkacağım zaman onları taşımak zorunda kalacağım için işte bir yere gittiğim zaman hemen orada sütümüzü, yoğurtumuzu, yumurtamızı, peynirimizi falan sebzemizi alıyorum. Onları tüketene kadar bitiriyoruz. Ondan sonra böyle günlük günlük alıyoruz. Fazla kalmasın ya da ağır taşımayalım diye. Ondan sonra onlar da bir akşam bize, onlar da gece geliyordu. onda on birde falan ne yaptıklarını bir türlü çözemedik. Bir çalışıyorlar herhalde. Kızın birisi sürekli odadaydı ve hiç sesi çıkmıyordu. Hiç mutfağa da gelmiyordu. Çok enteresan bir enteresan bir durumdu yani. <laughs> Merak ettik açıkçası kızlar neden gelmiyorlar diye bize, neyse meraklı Melahat ben. Neyse bir akşam geldi o kız Jeannie, bize iki tane buz soğuk çay almışlar, böyle Çin usulü Güzel buzlu böyle sütlü çay. E, bize iki tane çay verdi. Orada çok mutlu olduk. Öyle bir onlarla da öyle bir iletişimimiz oldu ama evde de rahat ettik. Ben kafama göre şöyle bir temizledim evi. Yani bunları böyle uzun seyahatlerde böyle yurt dışında ekonomiyi de düşünüyorsanız bunları dert etmeyeceksiniz ama o kadar kötü değildi yani. Tozluydu, birazcık süpürdüm işte. Bir de kelebekler <laughs> vardı, minik kelebekler. Glasgow'da da bir hafta kaldıktan sonra bindik yine biz Flixbus'ımıza, Edinburgh'a geldik. Aslında biz Glasgow'dan Belfast'a kaçacaktık ama Sarperen çok dedik ya buraya kadar gelmişken Edinburgh'ı gezmeden olmaz, haklı, iyi ki gelmişiz. Biz Edinburgh'a uçaktan indik, şöyle bir otobüsten gördük. Ama ben bana hani gelmesek de olurdu falan ama tabii Edinburgh'a gelmek lazımmış. İyi ki de gelmişiz. Ya tabii ki her yer güzel. Sarper için de iyi oldu Edinburgh. Ben otuz, yaklaşık otuz yıl önce görmüştüm ama hiçbir şey hatırlamıyorum. Güzel. Edinburgh'da da bir haftamız bugün son. Yarın da yola çıkıyoruz. Yarın Edinburgh otobüs durağından bineceğiz. Glasgow'a, Glasgow'dan Belfast'a e, otobüsle, yani Edinburgh'dan Belfast'a kadar otobüs ama bir noktada feriye bineceğiz. Yani feribota bineceğiz. iki üç saat e, feribotla geçeceğiz İrlanda Belfast'a, Kuzey İrlanda'ya. Bir hafta değil, iki haftada İrlanda'da kalacağız. Bir haftası Belfast'ta, bir haftası Keş diye hiçbir <laughs> turistin, belki de hiçbir Türk turistin gitmeyeceği bir kasaba seçtik. Bir haftada Keş diye bir kasabada kalacağız. Önümüzdeki iki hafta boyunca İrlanda'da olacağız. Ondan sonra da oradan da İngiltere'ye geçeceğiz. Ondan sonraki iki buçuk ay İngiltere'de kalacağız. E, bu bir ayda her şey çok güzeldi, yolundaydı. E, gezdik, yürüdük, müze gezdik, şehirleri arşınladık, parkları gezdik, doğa yürüyüşlerini yaptık. Şehrin etrafındaki büyük parklarda, sahillerde yürüdük. Çok değişik şeyler yedik. İşte ne bileyim, Türkiye'de hiç yemediğimiz, yani Türkiye'de biz ne bileyim <laughs> Erzincan peyniri, tulum peynir, lor, beyaz peynir yeriz. Burada mesela çok değişik peynirler yedik. Cheddarlar, gorgonzo, gorgonzolalar, gorgonzono muydu? Gorgonzona. Ondan sonra e, bir tane daha böyle keçi peyniri çok değişik Fransız, ondan yedik. İşte ne bileyim fish and chips yedik üç defa. E, şimdi bir ara verdik fish and chips'e. Ondan sonra arada böyle bir e, kaçamak Burger King, McDonald's'da ufak ufak yaptık. E, tabii oluyor böyle. Hep de evde yemiyoruz. Bazen dışarıda da yiyoruz. Bir Hint yemeği yedik. Ondan sonra e, croissant, Allah'ım croissant. Buradaki şeyde croissant bulduk. Bir de çok da uygun fiyatı. Glasgow'da Marks and Spencer'da bir nokta yirmiye pound aldığımızı burada elli dokuz penny, neredeyse yarı fiyatına. Bu aralar her gün bir tane çok acıktığımızda böyle croissant yiyoruz.
E, yemekler de tabii değişik. Onu diyoruz yani dönünce bir sıkı bir şeye gireceğiz. Arınma, <laughs> pırasa, ıspanak ve çorbayla besleneceğiz Türkiye'ye dönünce. Güzel değişik şeyler de yiyoruz. Ondan sonra e, kaldığımız evlerin tadını çıkarıyoruz. E, evdekilerle konuşuyoruz. Burada bir tane çift var. Kız Brezilyalı, oğlan İrlandalı. Onlar üst katta bizim odamızın yanında. Bir tanesi İtalyan, Carmina. O da burada çalışıyor Carmina. O da gelir akşamları falan burada yemek yapar. Carlos ev sahibimizle zaten çok sohbet ediyoruz. Onu e, fırsat buldukça. E, insanlarla iletişim, farklı şeyler tatma, şehirlerde oturup geleni geçeni seyretme, fırsat buldukça müzeleri iz, e, gezme, sokakları arşınlama, işte bir kahve alıp bir yerde oturup onu yudumlama. Yani gezmek deyince benim e, anlayışım bu, gezmekten kastım. Onun dışında günlük, e, günü gününe günlük yazıyordum. Bu son birkaç gündür, bir haftadır biraz şey yaptım, e, ihmal ettim, şimdi yazacağım. E, her gün hesap kitabımı yapıyorum. Muhasebe bende. Her gün e, ne harcadığımızı kaydetmeye devam. Fişleri tarih sırasına göre topluyorum. Ondan sonra e, aç, bir ay bitti. Aylık bizim bir şeyimiz vardı. Kendimize ayırdığımız bir para. Bir ay e, biz yetmiş dolar, yetmiş pound aşmışız. Biz e, o da iyi gidiyor. Bir gün size onun ayrıntılarını da vereceğim. Yani buraya gelirseniz ne kadar harcama, e, yani yaklaşık bir bilgi olsun açısından e, paylaşmak isterim. Onun dışında İskoçya çok güzel, hava çok güzel. Bakın ben Polar'dayım şimdi, Antalya'dakiler yanıyormuş. Yazları biz Antalya'dan kıyın kıyın kaçmak e, istiyoruz ama ben Antalya'yı da çok özlüyorum. Şimdi Lara'da Konyaaltı'nda olup şöyle bir <laughs> kemiklerimizi ısıtmak da çok güzel olurdu. Her yerin güzelliği var. Burada da hava çok güzel, çok böyle net, ferah, mis gibi, e, mis gibi böyle diri diri oluyorsun burada da. Hava çok güzel, hafif rüzgarlı. Yağmur, çok yağmurlarda yürüdük. Ee, Edinburgh ve Glasgow'da çok yağmur gördük. Kuzeyde yağmur görmedik, çok enteresan. Minicik minicik belki bir iki attı. Ee, çok güzel. Sarper de çok mutlu buralarda olmaktan. Ben de çok memnunum. Ee, bir ayı bitirdik. Vallahi zaman çok çabuk geçiyor. Benim bir mottom vardır. Bu yani şudur. Birisi bana sorar şunu yapayım mı, edeyim mi, gideyim mi, gelmeyeyim mi, gitmeyeyim mi, yapayım mı, edeyim mi falan. Yani şey derim ben, git derim, yap derim yani. Yapmasan ne olacak, hayatında ne değişecek? Yani ben de hep benim mottom şeydir. Yani iyi ki gelmişiz. Gelmeseydik hayatımızda ne değişecekti? Dolayısıyla harekete geçmek bence en güzeli. Ee, Yani bana göre, e, kime göre neye göre? <laughs> Bana göre harekete geçmek güzel. E, adım atmak, ayağa kalkmak, işte cesaretle çıkmak, yola çıkmadan önce aman biz ne yapacağız, deli miyiz biz dört ay, e, deli miyiz, yani ne yapacağız oralarda? Özellikle geceleyin böyle insana şey gelir. Sen deli misin, ne yapacaksın, nereye gidiyorsun, işte kolun ağrıyor, bak kolunda bir şey var, annem var, babam var, işte sevdiklerimiz var, işte yok yani, e, tabii ki var da <laughs> e, rahatlık bölgenden çıkmak derler ya, e, onu aşıp, yani çok mutluyum çünkü o karar verdiğime, harekete geçmek bana çok iyi geliyor. Vallahi serotonin, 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 serotoninim yükseldi. E, geldiğim günlerde falan böyle çocuk sevinci, tabii hala o sevinçteyim, hala o mutluluktayım. Ee, tabii biraz da alış, alışıyor insan, böyle bir aydır sanki buralı gibi olduk. İyi ki gelmişiz diyoruz. Ee, bakalım üç ay daha buralardayız. İngiltere e, sınırları içindeyiz. E, Birleşik Krallık sınırları içindeyiz. Evimize dönüp para biriktirmeye başlayıp bir sonraki seyahati planlamaya başladım şimdiden. Bir yer gözüme kestirdim. Ee, bakalım yani beni de ayakta tutan şey gezmek, tozmak. Ee, sizi ayakta tutan, hayatınızda böyle çocuk sevinci veren şey ne? Ee, onu buldunuz mu, biliyor musunuz? Benimki gezmek, seyahat etmek, farklı yerlerde bulunmak. Öyle yaşam amacı değil de yaşam sevinci diyelim. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.